Yok. Yemin ediyorum bak. Ben gördüğüm iyi oldu. Kocaman olmuş onlar.
Evet. Evet.
Mecburen gidecek.
Evet, o kedilerin gitmesi lazım burada.
E gidecek zaten o. Ya aç nasıl bekleyecek orada ya? Anlatamıyorum ki.
E- evet.
Anlatamıyorum. Aç, aç bekle bakalım seni.
O kediler buraya a- a- alışamaz. A- a- aynen.
Yani gördüğüm iyi oldu. Kocaman olmuş.
Yeah.
Ya on, onlar gidecek mecburen. Çünkü annenin beslenme olayından çıkmış. Neşkeme bekliyor. Orada onların köpekler nasibini sokaklar yer.
Evet, evet. Benim bütün video çekmemi de zevkimi de vazgeçirdi. İğrenç kedi. Ü- üçüncüye doğurdu.
Yani bu oğlum teraslı evde oluyor bunlar. Büyütme ya.
Vahşi yılışık ayyaşların kedi versiyonu.
E, ne? E, tamam. Ya tamam anladım. Anladım tamam. Ha, gördüğüm iyi oldu. Ha.